TOKİ'ye başvurduk. Kurada bizim bize de çıktı. Ev sahibi olduk. Kira öder gibi e, ödeyeceğiz Allah izin verirse. Dairemizi geldik gördük. Çok güzel, kaliteli. E, havası da güzel. E, Komşuluk da güzel olacağına inanıyorum. E, ferah bir havası var. İşçilik, işçiliği, mimarisi çok güzel. E, bilmiyorum ya, anlatılacak gibi değil. Yaşa, yaşayıp göreceğiz. Camimiz var, okulumuz var, bakkalımız var. Ulaşımımız güzel, belediye otobüslerimiz çalışıyor. Allah razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. E, TOKİ Başkanı'na, e, emeklerinden, e, emeği geçen e, hepsinden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Merhaba. Burası mutfak. Aa, çok güzel. Bak ocak. Aa, çok güzel. Ferah ferah. Burası. Aa, çok güzel.
Yıllardır bunun hayalini kuruyorduk. Gerçekten çok mutlu olduk kurada çıkınca da. Hani kira ödemek yıllarca daha ağırdı. Burada hani ev sahibi oluyoruz evet ama kira öder gibi. O da çok güzel oldu. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza da çok teşekkür ediyoruz. Camimiz var, marketlerimiz var. Bir de açık hava ben çok severim. Yüksekte manzaramız da var ekstradan. Çok mutlu olduk yani.
Bir şekilde e, kurada çıktı. Çok mutluyuz bu durumdan dolayı. Gayet güzel. E, umduğumuzdan çok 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 güzel çıktı. E, ultra lüks daire modunda. Beklentilerimizin çok çok üzerinde. E, konutlardan ziyade e, camimiz var, e, alışveriş merkezlerimiz var. Yani beklentilerimizin çok çok üzerinde. Yani yapam, yapandan da vesile olandan da Allah razı olsun. Öncelikle Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Yani kirada oturuyorduk. Kira öder gibi şu anda ev sahibi olduk. İnşallah yani evi olmayanlara da Cenab-ı Allah'ım aynı şekilde e, nasip eder bu tarz şeyleri.
Şimdiye kadar kiradaydık. Ev sahibi olmak olduk yani. Diyecek bir şeyim yok. Teşekkür ederiz TOKİ Başkanımıza.
Konutlarımız çok güzel. E, dairelerimiz gerçekten çok güzel yapılmış. Hani bir ev sahibi olmak için senelerdir bunun hayalini kuruyorduk. E, gezdik. Dairelerimiz gerçekten e, sosyal konutlar dışında yani gerçekten lüks yapılmış.
Çok mutluyum. Çok şükür çıktı. Başta Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ederim. Emeğe geçenlere çok çok teşekkür ederiz. Heyecandan bir şey diyemeyiz ya.